Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Rusya'dan geniş kapsamlı tatbikat. Rusya ordusuna bağlı Pasifik filosunun Japonya ile anlaşmazlıklar yaşanan Kuril ve Sahalin bölgelerinde devam eden tatbikatı kapsamında bölgeye S dört yüz ve Pantsir S hava savunma sistemleri yerleştirildi. Rusya Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada, Pasifik filosunun hava savunma birimleri Pasifik filosunun muharebeye hazır olup olmadığının kontrolü için yeni belirlenen alanlarda muharebe görevine başlandı denildi. Pasifik filosuna bağlı hava savunma birliklerinin hayali düşmana karşı harekete geçtiği aktarılan açıklamada, düşman saldırı ve keşif gruplarının saldırısını püskürtme ve Pantsir S mürettebatı tarafından hava hedeflerini tespit etme görevleri yerine getirildi denildi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.